Selamlar, ben Goril Çizgi Roman Dükkanı'ndan Goril ve bugün sizlere Ekim ayında çıkmış olan Türkçe çizgi romanları tanıtacağım. Her zaman olduğu gibi hani bu videoda bu kitap çıktı, bu kitap çıktı diye hızlıca göstereceğim. Kitabın detaylarını veya kitaplara dair fikrimi alınıp alınmayacaklarını merak ediyorsanız kanala üye olaraktan parasına değenler videosu ve daha birçok içeriğe ayrıca ulaşabilirsiniz diyorum ve bu ay çıkan kitapları hızlıca size gösteriyorum. Ee, iki adet Türkçe minik e, çizgi romanımız çıktı. Türkçe derken yani Türk işi. Ee, Horti ve Dipnot. Küçük bu tarz hani Instagram'a çizdim koydum bir de basalım kitaplarını seviyorsanız aklınızda olsun. Ee, Chainsaw Man'in şahane manga, Chainsaw Man'in şahane mangakası Tatsuki Fujimoto'nun Elveda Eli isimli Oku Bitir şahane bir mangası çıktı. Ee, hoş, duygusal, keyifli bir hikaye olmuş. Ee, şaşırtıcı bir şekilde güzel olan kitap Sille, Bilimum Canavarı Osmanlı Tokadı isimli kitap çıktı. Mangamsı, One Punch Man'imsi diyebilirim. Morivai neydi? Moriwaki'nin Deprem Rehberi isimli hakikaten bir resimli deprem rehberi kitabı çıktı. Mangası veya. Ee, Tılsım. Ee, Elen kendisiyle savaşıyor bir çıktı. Ee, herhalde bu bizim şeyimiz oldu. Basılmış en kötü çizimli Türkçe çizgi romanımız oldu. O yüzden aklınızda bulunsun. Kütüphanenize koymak isterseniz böyle bir şeyi. Ee, bir diğer kitap, Kitap Kurdunun Yükselişi çıktı. Ee, yani işte <laughs> yani diyorum, geçiyorum. Ee, komik şeylerden yine bir oku bitir manga olan Harada isimli mangakanın One Room Angel kitabı çıktı. Hoş, duygusal, keyifli bir kitaptı. Bayağı hoşuma gitti benim bu ay çıkanlar arasında. Beta'dan e, Mato ve mister Tan'ın iki eseri çıktı. Bir tanesi de Jizo, bir tanesi de Ningyo isimli. E, böyle Japon kültürüyle bezeli, hafif fantastik, oku bitir iki manga. E, Supersonic Comics'ten Ojo Jojo cilt bir ve iki çıktı. Bu da bir komik demeyeyim de artık bir şaka mangası. Atika'dan standartını sürdürten, e, her zaman bastığı standartta işlerden biri olan Eğitim Kulesi'nin usta oyuncusu çıktı. Korkunç anlamında <laughs> söylüyorum bunu. E, anlatamadıysam. E, Çapa'nın fanzinin yirmi beşinci sayısı çıktı. Mahmut Asrar kapaklı. Koleksiyonunu yapıyorsanız veya yapmak istiyorsanız. E, Kara Karga'dan Tavşan Yılı birinci, ikinci ve üçüncü kitapların beraber, tüm hikayenin beraber basıldığı olduğu baskısı çıktı.
Aynı şekilde Kara Karga'dan bir gerçekçi savaş hikayesi olan Alan'ın Savaşı isimli e, grafik roman çıktı. Bunlar yeni çıkan serilerdi. Hani ilk kitaplardı. Daha sonra Çapa değildi. Çapa yanlışlıkla araya koymuşum ama onun dışındakiler yeni kitaplardı. Şimdi birkaç tane de devam eden serimiz var. Ee, Beyblade Cilt bir ve iki çıktı. Beyblade Cilt iki ve üç çıktı. Ee, Horimiya dokuz çıktı. Şahane seri Chainsaw Man'in üçüncüsü. Şahane seri Spy Family'nin ikincisi. Yo, onda. Şahane seri Spy Family'nin üçüncüsü. Hiç fena olmayan seri Kaiju No sekizin ikincisi. Hiç fena olmayan seri demeye gönlüme verme iki kitaptan oluştuğu için ama seri Kardeşimin Kocası'nın ikincisi. Eh, kitap Shaman King'in dokuzuncusu. Ve e, bu elimdeki ikinci cildi olsa da Görünmez Krallığın son cildi olan üçüncü cildi çıktı diyorum ve e, Ekim ayında çıkan Türkçe çizgi romanlardan bu kadar. Dediğim gibi bir dahaki ay veya bir başka videoda görüşürüz.